Birçok arkadaşım da böyle bilgisayarların arkasında görüyorum ve sevdiklerini bildiğim için bunlar da hoşlarına gidecektir diye düşünüyorum. Fakat size diyorsa ki hallederiz, hiç sıkıntı değil, yaparız, İşte gün yaklaşsın, okey, tamam. Arkanıza bakmadan kaçın. Ben yaşadım, siz yaşamayın cümlesi olur yani. Ya ben böyle bir ürünün var olduğunu gördüğüme çok sevindim. Moria kapısı ve Gandalf var üstünde. Bu videoya kombinimle uyumlu kahvemi de alıp geldim. Gerçekten <laughs> bugün gün bitmiyor arkadaşlar ve bitmediği gibi çok yorucu. Evet, dün gelin buketim için de böyle çiçek tercihlerimi yaptım. Ve çiçekçimiz böyle minik bir şöyle bir şey oluşturdu, bana verdi. <laughs> Dedim onu hemen suya ıslayayım. Evet, fazla uzatmadan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda düğün hediyeliklerimi hazırlayacağız. Aslında şöyle demeliyim, düğün hediyeliklerimde iki farklı grup yaptım. Biri akraba grubu, diğeri de arkadaş grubu olmak üzere iki farklı grup. Bugün arkadaş grubu olan hediyeleri hazırlıyoruz. Arkadaş grubu hediyelikleri tabii ki düğünün temasına uygun olarak Lord of the Rings temalı ürünler var şu an önümde. Bardak altlığı var, rozetler var, stickerlar var. Ondan sonra tasarımını yine benim yaptığım ve keselerin üstüne bastırdığım. Şöyle hemen gösteriyorum. <laughs> Böyle keselerim var, mousepad'im var ve içine koyacağım işte birkaç böyle kolonyalı mendil falan karışık rastgele koyacağım. Evet, haydi başlayalım. Yerleştirmeyi unutmuşum. Bir de böyle çikolatalarımız var. Birer tane de çikolata. Keselerin içine kahve koymayacağım. Çünkü daha önce akraba hediyeliklerini hazırlarken piramit kutular almıştım. O piramit kutuların içine de birer tane Türk kahvesi koymuştum. Hem o kutulardan hem de bu keselerden koyacağım masaya. Yani koydurtacağım masaya diyeyim.
Uzun zamandır şu paketlemeyi yapmayı bekliyorum. <laughs> Çünkü bastıralı bayağı vakit oluyor. Keselerin kalitesi çok güzel. Bu baskıları nerelere yaptırdıysam ve nerelerden ne aldıysam, çünkü hepsi farklı farklı yerlerden baskılar, ondan sonra mousepad, bardak altlığı vesaire, hepsini açıklama kısmında linklerini bulabilirsiniz. Şöyle. Bence kese boyutu ideal. Ama şu mousepad'i nasıl koyarım ben de bilemedim. Durun bakalım. Şuradaki stickerlarla buradaki stickerlar farklı yerlere bastırıldı. Bunları minik minik tabii keseceğim. Bu şekilde koymayacağım içlerine. Çok tatlı. Bu da bayağı Lord of the Rings esprili stickerlar. Beğenince dedim ki bunları da böyle arasına ekleyeyim. Şöyle hemen şuraya döktüm. <laughs> Burada da böyle minik minik farklı rozetler var. İster çantanıza takın, ister böyle broş olarak kullanın. Kıyafetinize iliştirin. 3 farklı, aynen. 3 farklı şekli var bu şekilde. Böyle farklı farklı. Herkesinki aynı olsun istemedim. Hani kimisine mousepad denk gelebilir, kimisine bardak altlığı denk gelebilir. Hani çünkü yani şöyle arkadaşlar, yer planlaması yaparken siz mesela bir kişiyi birinci masaya oturtacaksınız diyelim. Bir numaralı masaya. Sandalyelerin numaraları yok. Bir nolu masada herhangi bir yere geçip oturabilir bu kişi. Hani onun yerine direkt belirtmiyorsunuz, belirtemiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bugün çok fazla telefon konuşması yaptım, organizasyonla vesaire. Onun için sesim bir tık böyle hafif hafif çatallanıyor. Onun için kusuruma bakmayın. O zaman ben şöyle yapayım. Makasımı alıp minik minik bunları kesmekle başlayayım. Buradaki tasarımlar da çok güzel gerçekten. Bunlar benim tasarımım değil bu arada. Onu söyleyeyim. Aldığım yerleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bayağı bayıldım. Buradaki Even Star'ın içine yerleştirilmiş tasarıma falan. Çok güzeller. Ya ben böyle farklı farklı stickerları böyle bir yerlere yapıştırmayı, ondan sonra hele Oğulcan'ın bilgisayarın arkası tamamen sticker dolu. Ben Mac'e kıyamıyorum arkadaşlar. Onun için yapıştırmıyorum. Ben böyle daha çok not aldığım yere vesaire böyle yapıştırmayı daha çok seviyorum sanki.
Bir de birçok arkadaşımda böyle bilgisayarların arkasında görüyorum ve sevdiklerini bildiğim için bunlar da hoşlarına gidecektir diye düşünüyorum. Bir de çok fazla ayrıntıyla uğraşmak zorunda kaldım. Yani normalde siz organizasyon firmasıyla anlaşırsınız ve birçok şeyi organizasyon firması sizin yerinize yapar, değil mi arkadaşlar? Ama işte benim maalesef anlaştığım yerler pek beni yarı yolda bıraktılar. Onun için yeni bir arayışa girdim, tekrar bir şeyler yaptım. Yani zaten organizasyon araştırmasına aylarımı vermiştim. Çünkü son dakikacı bir insan asla değilimdir. Ama ne yazık ki aksilikler birbirini kovaladı ve daha önceden bitirdiğim işler tekrar başa sarınca ben bu sefer yapmam gereken işleri aksattım. Onun için bugüne kaldı. Neyse. Hallederiz bir şekilde. Zaman alır ama hallederiz. Yani mesela organizasyona ya da görüştüğüm kimselere Lord of the Rings dediğimde hani nasıl yani dediklerini çok gördüm. Yani maalesef. Çünkü tarzınızı birine anlatmaya çalışırken nereden esinlendiğinizi de söylemeniz gerekiyor. Yani şimdi Lord of the Rings'i bilen bir insan nasıl bir tasarım yapacağını ya da hani Lord of the Rings'in şöyle bir renk paletinde ne olduğunu az çok bilir. Yani gözünde canlandırır yani. Ve ben gerçekten görüştüğüm kimselere anlatmaya çalıştım. İşte şöyle, böyle, şöyle sürekli bayağı çaba harcadım yani <laughs> arkadaşlar. Eğer böyle tematik bir düğün yapmak fikri aklınızda varsa öncelikle sabır diliyorum size. Yani şu an güldüğüme bakmayın. Gerçekten anlatırken ve kendimi ifade etmeye çalışırken ben çok zorlandım. Yani çünkü aklımda olan şey benim aklımda. Karşı tarafın hiçbir fikri yok. Yani bulduğum fikirleri gönderdim vesaire. Lakin şöyle bir şey var. Şunu size söyleyebilirim. Anlaştığınız organizasyon firmasının iyi bir firma olduğunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Sizi dinliyorsa. Bu ne demek? Dinliyor gibi görünmekten bahsetmiyorum. Sizi anlamaya çalışıyorsa. Mesela Lord of the Rings hakkında hiçbir fikri yok karşıdakinin. Hani Lord of the Rings dedim, Yüzüklerin Efendisi dedim. Herhangi bir tepki yok diyelim.
Ben size hemen işte fotoğraflarını gönderebilirim ya da işte şöyle bir şey istiyorum, hemen temasına ait işte renk paletini falan göndereyim dediğimde tabii demeli. Ya da hani bana anlatabilir misiniz nasıl bir şey, nasıl bir film ya da aklınızda ne var diye sizi böyle sorularla yönlendirebiliyor olması gerekiyor. Fakat size diyorsa ki hallederiz, hiç sıkıntı değil, yaparız, İşte gün yaklaşsın, okey, tamam. Arkanıza bakmadan kaçın. Eğer hallederiz kelimesini duyuyorsanız arkanıza bile bakmayın. İyi günler deyip hemen oradan uzaklaşın. Kendinize anlatmaya ve açıklamaya çalışmayın bile. O kadar net söylüyorum. Çünkü ben çok uğraştım bu konuda. Kendimi açıklamaya çalışıyorum. İşte şöyle böyle anlatıyorum. Ama karşı taraf mesela hani hallederiz, sıkıntı değil vesaire. Sonra ne yapıyor bu insanlar biliyor musunuz arkadaşlar? Son dakika bu elimde yok maalesef, bunu yapamam, bu işte oradaki şubemizde yok, getirtemem, siz işte bakın elimde şu var çok güzel. Bana göre güzel değil kardeşim. Bana göre değil. Biz seninle bu şekilde anlaşmadık. Biz seninle benim aklımda olan şeyi ben sana açıkladım. Fotoğraflar gönderdim, video gönderdim. Şu renkler dedim. Gönderdim. Seninle konuştuk. Telefonda, WhatsApp'ta, Instagram'da vesaire vesaire. Son dakikayı bekliyorlar arkadaşlar. Ve ondan sonra diyorlar ki elimizde yok, yapamayız, edemeyiz. Ve bir de bunun çok pişkin olanları var. Sizi organizasyonunuzu iptal etmekle tehdit edenler. Tehdit diyorum çünkü tehdit bence. Hani karşıdaki kişi size diyorsa ki en kötü iptal ederim istemiyorsan. Organizasyona bir gün kalmış, 2 gün kalmış, bir hafta kalmış. Çünkü biliyorlar başka bir firmayı o kadar kısa süre içerisinde bulamayacağınızı ve ona muhtaç olduğunuzu. Kesinlikle ve kesinlikle yani Allah kimsenin başına vermesin diyorum. Çünkü düğün, kına, nişan bu tip bir telaş anında inanın psikolojiniz çok kötü oluyor. Ben yaşadım ve kimsenin yaşamasını asla istemem ve sizlere minik birer hani nasihat olur, öğüt olur ya da ben yaşadım siz yaşamayın cümlesi olur yani. Aman arkadaşlar gerçekten yani şöyle aklınızda bir tane bile böyle soru işareti kaldıysa kesinlikle anlaşmayın.
Ya boş ver kötünün iyisi işte deyip de asla böyle bir iş yapmayın. Size tavsiyemdir. Çünkü sonra ya yani şöyle olsaydı keşke, hani keşke dediğiniz an maalesef hani iş işten geçmiş oluyor. Onun için anlaştığınız yerin karşılıklı olarak böyle güven ortamında olması gerekiyor. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Ben ettim, siz etmeyin. Bu arada arkadaşlar ben freelance iş de alıyorum. Onu yani şöyle çoğunlukla buradan bildirmiyorum, hani belirtmiyorum ama eğer yaptırmak istediğiniz, hayalinizde olan bir tasarım, bir şeyler ve bu tasarımın işte kupaya, ne bileyim sticker olur vesaire, kese olur, bu tip mousepad vesaire olur. Hani aklınızda, hayalinizde bir tasarım var ama bu hayalinizi nasıl gerçekleştireceğiniz konusunda soru işaretleriniz varsa çekinmeden bana yazabilirsiniz. Size seve seve yardımcı olurum. Her türlü tasarım işi yapılır arkadaşlar. <laughs> Ve beni halen Instagram'dan, TikTok'tan takip etmiyorsanız hemen şöyle aşağıya hemen bırakıyorum. Ve videolardan da daha hızlı haberdar olmak için şöyle zili de açmayı unutmayın derim. Uzun süre oldu arkadaşlar ben video atmayalı. Çünkü ya hani bu bahsettiğim işte sıkıntıları vesaire yaşadıktan sonra sadece video çekmeye karar verdim. Çünkü videonun editlenmesi konusunda herhangi bir kimseden yardım almıyorum. Kendim editliyorum. Videoları muhtemelen stoklayacağım. Çünkü daha bunun düğün, bekarlığa veda, kına, evden çıkarma vesaire çok fazla video çektim. Yani şu an elimde editlenmemiş o kadar çok video var ki. Yani muhtemelen siz bu videoyu izlerken çoktan editler bitmiş ve sırasıyla yayınlanıyor olacak. Umarım keyifle izlersiniz. Çünkü biz o anları yaşarken çok keyifliydik. Yeri geldi stresliydik, yeri geldi ağladık, yeri geldi güldük. Ama gerçekten yani YouTube bu konuda gerçekten çok hoşuma gitti. Ya dedim ki yani keşke daha önce girseydim. Ya ben kendi kendime vlog çekiyordum aslında. Bayağı uzun senelerdir. Yani neredeyse böyle çocukluktan beri çekiyormuşum. Yani baktım böyle videoları arşivliyorum ben.
O kadar çok hard diskim var ki. Yani inanılmaz. Ve kasetlerim de var. Çünkü yani benim zamanımda, benim çocukluğumda kasetler vardı arkadaşlar. Yani sonra diyorum gerçekten geriye dönüp baktığımda mesela ben bu kanala ilk videoyu attığımda 2021'di. Ve şu an böyle geriye dönüp ilk videolarıma falan bakıyorum. Diyorum ki yani çok güzel anılar bıraktım bence kendime. Hem de sizleri de böyle vlog çekerek hayatıma dahil etmiş oluyorum. Güzel yorumlarınızı görmek beni çok mutlu ediyor gerçekten. Yani sizler de iyi ki varsınız. Yani böyle sizlerle etkileşim kurmak, yorumlarınızı okumak yani beni aşırı mutlu ediyor. Ya da böyle bana fikirler veriyorsunuz, şu videoyu çeker misin ya da şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Yani umarım sizler de böyle ilhamlanıyorsunuzdur, izlerken keyif alıyorsunuzdur. Yani çünkü ben videoları çekerken gerçekten keyif alıyorum. Ve şu an bir yandan böyle bir şeyleri kesip hazır ederken sizlerle sohbet ediyormuşum gibi hissediyorum mesela. Yani evet, canlı yayın değil, karşıdan bir cevap gelmiyor belki ama hani solo gibi. Fakat hani şu an benim düşüncelerimin size ulaştığını hissedebiliyorum. Hele bir de yorum yaptığınız zaman diyorum tamam, ulaşabilmişim karşı tarafa. Stickerlarımın birçoğunu hazır ettim. Şu an daha fazla uzatmak istemediğim için, çünkü bunların diğerlerini de keseceğim. Ama o zaman ilk kesemi alayım bakayım. Ne yapalım? Bir tane. Bu arada Eyüp Sabri Tuncer'in böyle farklı farklı ıslak mendilleri varmış. Ya normalde okyanus, ne bileyim Bodrum mandalinası, Japon kiraz çiçeği falan hep normalde de vardı ama bunları mesela ilk kez gördüm ben. Karışık paketi varmış. Linke de ekledim zaten açıklama kısmında. Farklı farklı bunlar, bayağı kokuları da hoşuma gitti. Hemen şöyle bir tane ıslak mendil atalım. Ondan sonra şöyle bir tane rozet. Stickerları rastgele atacağım. Çünkü hani kim neyi sever ya da nasıl bir şeyler olur bilemiyorum. En kötü arkadaşlar, nasıl olsa orası arkadaş masası değil mi? Herkes sevdiği şeyi birbiriyle değiş tokuş edebilir. Şöyle 2-3 tane sticker atıyorum. Bunu açmadım. <laughs> Şöyle içine birer tane de Ferrero atacağım. Telefonum çalıyor, bir dakika. Minik bir telefon konuşması. Ne diyordum? Bunu en sevdiğim çikolata olarak tanıttım. <laughs> Evet, hemen bir tane ondan da ekleyelim. Minik minik bir şeyler. Islak mendilden birer ikişer tane koyabiliriz. Ben buraya sadece göstermelik olarak çıkarttım. Çünkü daha fazla var aslında da. Şöyle. Pıt. Ya bence çok cici oldu ya. <laughs> Ay çok mutlu oldum şu an. Şöyle şimdilik yapayım. Daha sonra içine farklı farklı hani fazlalaştırabilirim. Çünkü az oldu gibi gözüktü gözüme. Daha fazla sticker, daha fazla çikolata vesaire. Ben ne güzel de unutmuşum öyle. Bir parçamız daha var. En göz alıcı parçayı unutmuşum. Hemen gösteriyorum. Mükemmel bir baskı. Ya ben böyle bir ürünün var olduğunu gördüğüme çok sevindim. Moria kapısı ve Gandalf var üstünde. Ve o kadar güzel kokuyor ki şu an paketini açmadan bile inanılmaz kokuyor. Hemen bunlardan da içine yerleştirelim. Dediğim gibi arkadaşlar zaten ben böyle şimdi bakıyorum, tamam mı? Gözüme az gözükenlerin içine bir şeyler ilave edeceğim. <laughs> Hemen şöyle. Herkesin aracının olmasına gerek yok. Bunu direkt hani oda parfümü olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü kokusu hiç ağır değil. Keseler de güzel güzel kokacak. Çok mutlu oldum şu an. Tekrardan çok doğru bir tercih yapmışım bunu alarak.
Arkadaş hediyelikleri paketleme sürecim de böyleydi arkadaşlar. Hem tasarımlar hem böyle konsept bir düğün yapmak istiyorsanız sizin için de fikir olmuştur umarım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.